Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'den herkese selam. Huawei Y7 2019 modeli ya da Y7 Prime arka kapak nasıl sökülüyor onu sizinle paylaşacağım. Çünkü ikisi aynı model olduğu için ondan Y7 2019, Y7 Prime söyledim arkadaşlar. Evet, ilk önce telefonu kapatmamız gerekiyor. Kapattıktan sonra sim yuvasını çıkarıyoruz. Sim yuvasını çıkarmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için ekrana, sim yatağa zarar vermez. Çıkardıktan sonra dikkatli bir şekilde tırnak yardımı da olabilir. Başka bir aparatla da kenarlardan aralayarak arka kapağı sökebilirsiniz. Arka kapağı çıkarırken dikkatli bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Çünkü burada parmak izi sensör filmi var. Yanlış bir harekette bu kopabilir. Bilginiz olsun. Evet, arka kapağı bu şekilde çıkarabilirsiniz. Tekrar takmak için yerine şu kısmı takıyoruz. Burada power tuşu, ses kısmı ve artı tuşu filmi var. Bu film tam yerinde oturmadığı zaman şu arka kapak sıkıştırabilir. Parça zarar görebilir ya da zedelenebilir. Evet, kenarları böyle çıt demesi lazım. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, Huawei Y7 2019 modeli ya da Y7 Prime arka kapak bu şekilde sökebilirsiniz. Arka kapağı çıkardıktan sonra batarya şiş olup olmadığını görebiliyorsunuz. Zil sesi bozuksa değiştirebiliyorsunuz. Şarj soketi bozuksa değiştirebiliyorsunuz. Arka kapağı söktükten sonra bunların hepsini görme şansınız oluyor. Bilginiz olsun.
Sim kartını tepsiye taktık. Hemen yerine takıyoruz. Takmak için şu görmüş olduğunuz delik ile alttaki delikle paralel olması gerekiyor. Çünkü bazen yanlış takıyorlar. Yanlış takıldığı zaman da hem sim yuvası zarar görüyor hem sim kartınız, bilginiz olsun. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.